Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Liu Kang ile Mortal Kombat 11'de Ranked oynayacağız. Ranked'da bir önceki videomda mikrofon olmamasına rağmen Erron Black'le oynamıştım. Erron Black'le nasıl desem, oynaması ne kadar zevkli olsa da bir o kadar da zor oluyor. Karşınıza Kabal gibi hızlı hareket eden bir karakter geldiği zaman çok fazla zorlanabiliyorsunuz.
Kano.
Ha, direkt Kano'yu aldı.
Liu Kang.
Benim main'im Liu Kang. Onun için Liu Kang oynayacağım.
Skarlet.
Ne yapıyor ya? Oynatabilirse güçlü bir karakter aldı ama.
The Hourglass. Round one. Fight.
Ha yok ya. Ha, ben kaldıracağım. Ya ne oluyor ya? Hınçı kaşı oldu. Tuttum. Hop. Aparkat kullanmadı. Of. Boş ya. Gerek yok bence şu anda kullanmaya. Bir aparkata bakacak mı? At dur. Spam atıp duruyor ya. Şimdi.
Round two. Fight.
Gardı bırakmamalıyım. Dragon Parry. Neden karşılık vermiyor Dragon Parry'e? Spam atıp duracak mısın burada böyle? Ha, ne yapıyorsun ya? Ah, varım kalmadı. Tamam. Spam attığı için büyük ihtimal bitirirsem Fatality.
Dur. Ya dur. Ya gerçekten yaptım bunu. Barını harcadı gerçekten. Oradaki şeyi alabilmek için. Aa, uzaktan. Bak aynı hareketleri yapma ya. Aa. Ha, bak sürekli aynı hareketleri yapıyor ki. Bir şey de yapamaz ki, finisher da atar şimdi. Tamam, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Buna taktik zıplamaya karşı aparkat atmıyor. Onun için zıplayarak vuracağız. Oynamayı da bilmiyor ki hani. Tek bir yere alıp orada yumrukluyor. Dragon Parry de vurmuyor zaten, çok garip.
Fight.
Ya baksana. Barlı mı atsam acaba Dragon Kick'e? Ben nasıl üstten savunma yapıyorum ya. Nerede? Onu bir yerde tutalım. Dragon Kick değil. Ya aynı hareketleri yapıp durma be. Bak. Allah. Normalde böyle direkt basılmaz ama bu çok garip bir oyun aslında. Ha bunu sadece uzaktan şöyle. Uzaktan böyle böyle. Sonra bir anda Dragon Kick. Aparkat kaldır ha. Tamam. Geri çekileceğiz.
Fight.
Geldi aparkat. Aparkat da yedi. Çok iyi. Aa, kafasına overhead vuramadım. Aşağıdan savun. Ben ne yaşıyorsun acaba ya? Ya bu nasıl bir oyunculuktur ya? Allah aşkına oynama sen şu oyunu ya. Aldım aldım aldım. Tamam. Aa. Rematch vermesin, çıksın gitsin ya.
Fatality. Liu Kang wins.
Anca ayağa vuruyor. Guard atıyorum. 50-50 ya. Guard aldığım halde durduramıyorum. Ha, rematch verme. Rematch verdi. Böyle oyuncular olmamalı oyun. Ne yapıyorsun ya? Benim Dragon Kick'imi bekliyor. Ha ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu nasıl bir oyunculuk ya? Overhead attım. Ay hile misin nesin ya? Çık git Allah aşkına. Bak.
Aa, ben de yaparım. Öyle yerden vurmayı ben de biliyorum sürekli. Bunu yakınlaştırmamalıyız kendimize. Ha, tutuyor onu, tutuyor nasıl? Ne? Hem Fatal Blow harcadım.
Round 2. Fight!
Teyze bir git Allah aşkına ya. Dur. Nunchuka'yla halledeceğiz bu işi. Aa, aparkatı atamadım. Aparkat. Çok iyi. Ya dur yerinde, dur artık, dur. Ay yine kaçtı, yine kaçtı. İnanamıyorum ya. Ya. Bir git Allah aşkına ya. Hareketlerini de bilmiyor ki, anca aşağıdan vurup vurup duruyor. Böyle oyuncular oyun oynamamalı. Liu Kang oradaki vuruşlara uygun bir karakter değil, yoksa alırım. Overhead'i fazla olan bir karakter, yani Scorpion gibi bir çar alsaydım alırdım.
Online. Ranked set.
Hadi bul şu oyuncuyu. Hala arıyor. Ranked'ın kötü yanlarından biri eşleştirme süresi online'da uzun sürebiliyor. Ha, 19 level'lık. Bir maç kaybetmiş sadece. Bense 19 maç kaybedip 15 yenmişim.
Liu Kang.
Liu Kang'in teleportlu halini mi alsam acaba?
Tamam ya. İkinci varyasyonu aldım. Kabal mı seçeceğim? Erron Black mi? Ha ne alacaksın hadi artık ya.
Collector.
Ne diyeyim var ya Collector. Şu arkadaki Rain hariç en alttaki bir de Fujin hariç karakterlerin ben online'da oynandığını çıkarım.
Sea of Blood.
Yani Fujin'e de gerçi hiç denk gelmiyorum ama Collector almak ne bileyim.
Round one. Fight.
Güzel de oynuyor.
Your life.
Hop hop vuramıyorum vuramıyorum hop. Allah! Gittim sana. Ya yok artık, aldığım roundu verdim ya.
This is over.
Round two. Fight.
Ayağıma mı vuracaksın? Overhead'in yok mu senin? Senin overhead'in hiç yok mu kardeş? O crushing yersin böyle. Ya şaka mısın sen ya? Salladı ve tuttu gerçekten, hiç beklemiyordum. Ben de sana sallayayım mı şimdi? Abi ben de sana sallarım. Ya canı hiç yoktu ama neyse.
Aslında Raiden alıp halletmek var ama.
Final round. Fight.
Ayağıma vuruyormuş. Senin oynayış stilini anladım. Guard'da bekleyip şey yapacaksın değil mi? Ha, şimdi mi oraya vuracağım? Bunu üstten üstten şöyle hop. Tuttuk mu? Ah, barı kullandırtamadım. Finisher atayım mı? Boşver. Rematch gelirse rematch'ta atarım.
Liu Kang wins.
Rematch gelecek mi? Sanırım düşünüyor. Yeni karaktere mi içi? Ne alacak söyleyeyim mi? Scorpion alacak. Net Scorpion. %80. Barak, Raiden, Sub-Zero. Aa, Jackie. Evet. Ya Jackie Briggs alacak. Almıyor, ne yapıyor acaba? Hadi. Jade mi oynayacağım gerçekten? Sürenin bitmesini mi bekliyor anlamadım. Sen de mi Liu Kang alacaksın? Bana karşı hem de. Gel. Seçtim mi sen? Almadı. Yine aynı karakter. Öf, bir saniye kaldı, hadi seç şunu.
Retro Kid.
Umarım iyi oynatmıyordur. Çünkü kaballar çok sinir bozucu olabiliyor. Guard'da bekleyelim, ne yapacağı belli olur.
Round one. Fight.
Aa. Sen full ayak mı çalışıyorsun? Yanlış bir zamanda yaptım hareketi. Ya Kabal'ı güçsüzmüş. Niye Kabal'ı? Şimdi Fatal Blow atacak. Doğru. Uppercut. Ha, ben de seni tutarım. Throw. Of. Ya ama Crush Blow gitti ya. Ha, çıkacak maçta. Ha, çıktı. Korktu ve kaçtı. No. Neyse arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.